Kavga adil değil. Avukat Cemil Deveci seçimden sonra görevine başladığı ilk günde icra işlemiyle karşılaşmıştı. Bekliyordu ama ilk günde değil. Makam aracı, iş makineleri yetmedi, kantindeki bilgisayarlara bile haciz konuldu. İntikam alır gibi uygulamalar karşısında Deveci ve ekibi hukuki yollardan hak arayışına girdi. Alacaklılarla davalık oldu. Et meselesi, akaryakıt alımı iddiaları medyada geniş yer buldu. Şirket işleri falan ortalık karıştı. Aslında birileri Atakum Belediye Başkanı Cemil Deveci'nin elini kolunu bağlamak istiyordu. Tıpkı bir yerel seçimde Anavatan Partisi'nin hazırlattığı sandalyede bağlı başkan afişi gibi. Buna rağmen Cemil Deveci ve arkadaşları Atakum'un temel sorunlarıyla ilgilenmenin yanı sıra sosyal sorumluluk projeleriyle tarım ve hayvancılık alanında örnek işler yaptı. Başkan Deveci imkansızlıklara rağmen çalışırken birileri de onun önünü kesmek için didindi durdu. Bu ne biçim kin ve nefretti? Ve bir de İzmir on altıncı İcra Dairesi'nin hukuksuz olarak nitelendirilen haciz kararı ortaya çıktı. Nasıl olurdu? Belediye de bu soruyu sordu. Çünkü İzmir on altıncı İcra Dairesi tarafından alınan haciz kararı kamu hesaplarına haciz konulamaz maddesine aykırıydı. Yasa ortadaydı. İtiraz kabul edildi edilmesine de kararın kaldırılması, uygulaması henüz gerçekleşmedi. Ne günlere kaldık. Bu işlerle uğraşanlar belediye başkanını mı yoksa Atakum halkını mı cezalandırıyor? otuz bir Mart yerel seçimlerindeki sonuçlara göre Millet İttifakı yüzde kırk sekiz nokta kırk yedi, Cumhur İttifakı da yüzde kırk yedi nokta kırk iki oy aldı. Yani bu tabloya bakıldığında Atakum halkının neredeyse yarısı belediye hizmetlerinden yoksun bırakılmak isteniyor. Sonra haciz kararları eski dönemden kalan borçlar nedeniyle değil mi? Bu işin arkasında kim ya da kimler varsa hem suçlu hem de güçlü profilinde. Hukuksuzluk nerede yapılırsa yapılsın kabul edilir mi? Böyle davranmak yerine belediye başkanının varsa yolsuzluk ve usulsüzlüğü takip edip onu yargıya taşımak daha doğru olur. Gerçekten suçluysa devlet onun elini kolunu bağlar. Ama böylesi hukuksuz yöntemler, rakibi etkisiz hale getirmek adil bir mücadele sayılmaz.